Vahabi ideoloji Suudi Arabistan'da çok önemli bir din adamı şöyle bir şey söylüyor Didem Hanım.
Sorusunun yanıtı Caner Bey'de birazdan.
Diyor ki IŞİD'in diyor söylediklerinde ve yaptıklarında dini referans açısından bir problem yok. Onların yapması sorunlu diyor. Bunu biz yapabiliriz diyor. Suudi Arabistan'ın şeriat anlayışı açısından söylüyorum. Şimdi Medine İslam Üniversitesi'ne baktığınızda ya da Suudi Arabistan'daki
Bir daha bunu tekrarlayabilir misiniz? Yani nasıl dedi?
ya diyor ki IŞİD'in söylediklerinde ve yaptıklarında dini referanslar noktasında bir problem yok diyor.
Evet.
Bunu kim söylüyor?
Yani Dabık dergisini okuduğunuzda isim vermeme gerek yok.
Ya işte Suudi Arabistan.
Dabık dergisini var tabii ki.
Ay, Türkiye'de de benzer kafada olan çok yani bu. Yani, evet.
Şimdi böyle bir ideoloji var ve bu ideoloji Mısır'da da var, Tunus'ta da var, Libya'da da var, Afganistan'da, Pakistan'da da var.
Evet.
Hatta bu
Ben yapsam sorun değil de IŞİD yaptığı için sorun diyor yani.
evet biz diyor devlet olarak bunu yapabiliriz diyor. Bu örgüt bunu yapamaz. Yanlış olan budur diyor.
Halbuki halifeliğine karşı.
Şimdi bunu
Askeri bir mücadele veriliyordu ama dini referansla kullandığı bazı argümanlar var DAEŞ'in, IŞİD'in.
Evet. Ve sırf DAEŞ'in benzer örgütlerin diye.
Benzer örgütlerinde.
Evet.
Bunlar gerçekte ona...
Çünkü demin Mehmet Akif Bey'in dediği gibi yani DAEŞ'in yapması sorun, yani biz yapsak sorun değil diyenler var işte <laughs> aynı şeyde.
Evet. Evet. Peki. Gerçekte neye tekabül ediyor peki bu dini referanslar?
Şimdi ben seyircilerimiz için ancak somut örnek verirsem ne demek istediğimizin daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum.
Lütfen buyurun.
Şimdi benim buradaki araştırmalarım neticesinde vardığım sonuç şu. Kuran dışındaki diğer kaynaklarda ciddi sorunlar var. Niye? Çünkü bunlar Peygamberimizin vefatından sonraki yüzyıllarda toplanmış. Peygamberimizin vefatından sonra da şunu unutmayalım. 4 halifenin 3'ü öldürülmüş. Şii 12 imamın büyük bir kısmı öldürülmüş, kimisi zehirlenmiş, kimisi başka türlü öldürülmüş. Büyük siyasi kargaşalar var. Bu siyasi kargaşa döneminde kendi siyasi fikirlerini doğru çıkarmak için çok uydurmalar var ve bunlara fıkhada yerleşmiş, hadis aracılığıyla sokulmuş. Diğer taraftan İsrailiyattan, yani Yahudi ve Hristiyanlıktan İslam özellikle geçenlerin veyahut da geçmeyip de ondan duyanların taşınan hikayeler var. Yani Kuran dışındaki geri kalan kaynaklarda ciddi sıkıntılar var. Ve bugün birçok kimse İslam adına bunları benimsiyor. DAEŞ de bu kaynakları benimsiyor.
Herkes benimsiyor aslında yani.
Bakın, herkes benimsiyor demeyeyim ama yaygın olarak benimseniyor. Çünkü işte Mehmet Akif Bey'in dediği gibi yani DAEŞ'in kullandığı kaynaklarda sorun yok. Onların yapmasında sorun var diye diyor bir kısım. Yani bunda demek istedikleri şey şu. DAEŞ kim oluyor ki halifelik ilan ediyor? Biz varız bir kere burada, yani ilan edeceksek biz ederiz başkası. Yani 6 milyon kişiyi kontrol eden örgüte ne oluyor da ediyor. Yani birçok kimseye bakarsanız bak bizim diyen yani birçok kimse DAEŞ'i en ciddi şekilde güzel eleştirdikleri şey DAEŞ'in hilafet ilan etmesi oldu.
Bu zihniyette problem var diyorsunuz.
O da nedir yani? Siyasi bir liderliği sen kendini alıyorsun çünkü şeyle. Fakat geri kalan uygulamalarına ciddi bir itiraz, güzel bir eleştiri getiremediler. Niye? Çünkü ortak kaynakları benimsiyorlar.
Somut örnekler vermeye çalışayım. Şimdi mesela özgürlükler meselesi çok önemli devlet gibi bir yeri yönetiyorsanız. Şimdi Bakara suresi 256. ayet çok bilinen bir ayettir. Dinde zorlama yoktur diye ayet. Veya Gâşiye suresi 21. 22. ayetlerde sen onların üzerine bir zorba değilsin diye geçiyor. Kur'an'da defalarca namaz kılmak övülür. Oruç tutmak övülür. Fakat bir kere bile Kur'an'da namazı zorla kıldırmak, orucu zorla tutturmak geçmez. İçki içene herhangi bir yasak gelmez. Fakat
Cezası var mıdır namaz kılmamanın?
yoktur Kur'an'da, ahirettedir, Allah'la arasında hesaptır. Dünyevi bir cezası yoktur. Hatta tam tersi Kur'an'da dinde zorlama yoktur diye geçiyor. Buna rağmen bu tip örgütler ne yapıyor? Bir bakıyorsunuz namaz kılmayan mürtet dinden çıkıyor, öldürülmesi gerekiyor şeklinde bir hükmü uygulamaya çalışıyorlar. Oruç tutmayana zorla oruç tutturuyorlar. Diğer taraftan mesela Kur'an'da yasaklanmıştır, günahtır ama bir cezası yoktur dünyevi içki içmenin. Ona böyle şiddetle bir ceza uyguluyorlar. Homoseksüelin Kur'an kınamasına rağmen öldürülmesi yoktur. Homoseksüeli öldürüyorlar. Sihirbazların işte sihir yaptı, büyü yaptı diye. Kur'an'da sihirbazlık da kınanır ama onun öldürülmesi gibi ceza yoktur. Onu öldürüyorlar. Baktığınız zaman Kur'an'da olmayan birçok cezayı insanlara uyguluyorlar. Bu nedir? Mesela Kur'an insanın namaz kılıp kılmaması özgürlüğünü bırakıyor. Siz özgür iradenizle namaz kılmanız Allah için değerli. Yoksa münafık gibi kılarsanız o aerobik bile olmaz. Hatta Kur'an'da Maun suresinde veylun lil musallin diye namaz kılanlar yeriliyor. Hemen arkasından diyor ki onlar gösteriş yaparlar. Hemen de diyor ki onlar işte fakire vermeyi engellerler. Yani gösteriş için yapılan namaz, fakire vermeyi engelleyen insanın gösteriş için yaptığı namaz, Kur'an'da kınanan bir namaz. Yani Kur'an öyle kimsenin gösteriş için başkasına göstermeyip namaz kılmasını istemiyor. Ama ne yapıyor bu örgüt yapıyor? Bu nedir işte?
Ayetleri o zaman kendisine göre mi, işine geldiği gibi mi yorumluyor?
Bu şimdi sırf ayetle mesele olsa yani fıkıh kaynaklarında bununla ilgili malzemeler var. Fıkıh kaynaklarında namaz kılmayan öldürülebileceği IŞİD'den, DAEŞ'ten hangi ismi kullanıyorsanız DAEŞ'ten önce verilmiş bir karar. Bunlar bu kaynağı kullanıyor. Ama Kur'an'a gittiğinizde bu açıkça Kur'an'a muhalif. Şimdi bu tip kaynaklarla hesaplaşmayı göze almadan bence DAEŞ'e ciddi önüne geçmeniz mümkün değil. Mesela bizim Diyanet'in raporunda da bu var.
O zaman Orta Doğu coğrafyasının önce bu fıkıh ve hadis meselesini kendi arasında bir halletmesi gerekiyor galiba.
Mesela Diyanet'in, tabii ki yani mesela Diyanet'in raporu, mesela Diyanet'in raporu da işte çok güzel halifelik meselesini eleştirmiş.
İşit de ondan, ama o çok derin bir mesele tabii. Burada tabii başka ilahiyat.
Buradaki kaynaklara girersem içeriden gelecek tepkilere karşı ne deriz diye bence çekindiklerinden buraları iyi eleştirmemiş bizim Diyanet'in raporu da.
Ama hocam Diyanet'in raporunda bir kere tek tek birçok şey eleştirildi.
Evet. Hocam ben okudum Diyanet'in raporu. Mesela bununla ilgili kısımlarda okuyabilirim Diyanet'in
Yani tek bu konuda yazılmış.
Neyi eleştiriyorsunuz orada peki raporda?
Mesela mürtedin öldürülmesi tipi şeylerde Diyanet'in raporunda bir eleştiri yok.
Sonra
Ben Diyanet'in raporunu eleştirdiği noktaları olumlu buluyorum. Ben Eksik olduğunu söylüyorum yanlıştan ziyade. Ciddi yani bazı yanlışlar da var bana göre de. Ama asıl sorun yanlışlardan çok eksiklikle ilgili. Şimdi bu tip kaynakları eleştirmek Türkiye içinde, ki ben Mehmet Görmez Hoca'nın kendi çalışmalarından da biliyorum ki bunlara ben Mehmet Görmez Hoca'nın bireysel olarak yazsa raporu karşı çıkacağını zannediyorum. Mürtedin öldürülmesini savunduğunu hiç sanmıyorum. Ama Diyanet'in raporunda bu çok önemli konular eksik.
Yani Müslüman olanı olup din değiştirenin öldürülebileceği
Yok yani. Din değiştirenin değil, din, namaz, adam mesela Müslüman namaz kılıyor. Diyor ki ben bundan sonra diyor şu vakitleri kılmayacağım diyor. Onun bile öldürülmesi gerektiği iddia ediliyor. Mürtedin.
Şimdi DAEŞ'in birçok iddiası var. Bu raporun çıkış süreci, işte Dabık dergisi, Konstantiniye dergisi, Diyanet falan açıklamalar bu meseleyle sadece güvenlik politikaları üzerinden mücadele edilemeyeceği falan üzerinden çıkmış bir süreçti. Yani FETÖ meselesi de keza akabinde çokça konuşuldu, raporda hazırlandı.
Benim bahsettiğim rapor sırf IŞİD hakkında yazılan rapor.
IŞİD hakkında biliyorum, IŞİD hakkında yazılan raporda yani o akabinde FETÖ mevzusu da devreye girdi.
Başka mesele yok orada.
Dinin referanslarının yanlış kullanılması konusunda Diyanet birçok maddeyi ele aldı. Ama almadığı da sadece mürtet konusu değil. Yani mesela cariyeler konusu var mı?
Hocam ben onu da sayacağım.
Almadığı birçok...
Benden önce say. Bence çok eksik var.
Şimdi madde...
Eksiklerden biri cariye meselesi işte.
Şimdi şöyle almadığı...
neden yok peki onlar? Önemli değil mi onlar?
Hocam o kaynakları eleştirmeyi göze alamıyor.
Şöyle...
Ben bu açıkçası bu.
Kaynakları eleştirmeyi göze almıyor mu?
Yok, ben bu gelenekle ilgili, ben şöyle söyleyeyim, yani bu gelenekle ilgili bir şey değil sadece. Birçok mesele var evveliyatına göre bu meselelerin. Bu arada bu raporu hazırlayanlar işte oturdular, birçok şey konuşuldu, tartışıldı. İşin uzmanları tarafından değerlendirildi. Bu arada yani insanların hazırladığı bir rapor, yani akademisyenlerin, profesörlerin, bu işin uzmanlarının hazırladığı bir rapor.
Ama iyi değil yeterince.
Elbette eksiklikleri şey olabilir. Ama gerçekten ilk defa, yani şöyle söyleyeyim ben, Caner Hocam da takip ediyordur süreci. Ben de DAEŞ üzerine, rapor üzerine çok ciddi çalışıldı.
Bir yıl kadar oldu galiba değil mi? Ne kadar oldu?
Bir de şu var, İslam dünyasında, hatta şöyle söyleyeyim, yani Sünni İslam dünyasının şu anda merkezi biraz da Ezher'de değil artık, yani Kardavi'den dolayı Katar.
Peki hocam ben o raporla ilgili istiyorsanız iki tane öveyim yer, bir tane de eleştireyim.
Yo, övgü de eleştiri de olabilir, yani gayet normal.
Ama iki tane öveceğim, eleştirim de övgümden daha ciddi.
Peki.
Mesela övülecek yerlerden bir tanesi şu. Raporda diyor ki IŞİD vakası dış mihrakların komplosu olarak geçiştirilemez. Diyanet'in raporu diyor ki bizim bünyenin büyük zaafları var. Bak bu çok önemli bir tespit. Yani biz şu anda bizim yaptığımızı Diyanet'in raporu diyor. Biz kendi içimizdeki eksiklerimize bakalım. Sırf dış mihrakların komplosu olabilir. Ama bunun üstüne işi dayandırmayalım diyor. Bu bence çok övülecek bir yer Diyanet'in raporu.
Diğer övülecek ne?
Bu Sayın Diyanet İşleri Başkanı'nın doğrudan şeyidir yani, sözüdür yani tabii ki.
Sayın Görmez'in, evet.
Ben Mehmet Görmez Hoca'yı Diyanet'in önünde bir insan olarak görüyorum. Onu söyleyeyim. Yani keşke Diyanet Mehmet Görmez Hoca'nın seviyesine gelse ama ne yazık ki değiller yani. Onlar da hocanın gerisinde ortalaması. Şimdi rapordaki yine güzel bir şeylerden biri İstanbul Fethi ile ilgili hemen bütün rivayetler uydurmadır. Çünkü kıyamet alametlerini çok istismar ediyorlar. Bunlar da uydurma olduğunu söylenmesi raporda. Ha, gelelim olumsuz şeye. Şimdi bak raporda diyor ki aslında IŞİD'in En hatalı hükümlerinin çıktığı şeyleri sanki onaylıyormuşmuş anlamına gelebilecek böyle muallak bir cümle bırakılmış.
Olumsuz olan. Hangisi?
Raporun 26. sayfası diyor ki, kişi istediğini seçmede hürdür. Değil mi? Güzel başlıyor. Sonra diyor ki ancak seçiminden sonra kendisini ilzam eden kurallara uyma yükümlülüğü var. Buna uymazsa müeyyide. Bu çok mahsurlu bir ifade.
Ne anlama geliyor?
Bu ne demektir biliyor musunuz?
Ne demek?
Kişi,
Burada müeyyidede anladığımız şey yani yaşarkenki müeyyideler mi yoksa
şimdi onu açmıyor, muallak bırakıyor da buradaki bunu, burada ne demek? Yani kişi dini seçtikten sonra dini hükümleri uygulamazsa müeyyide. Aslında bu ne anlaşılır biliyor musunuz? Namaz kılmayanı öldürülmesi olabilir diye anlaşılabilecek bir ifade.
had cezası? Ya bu zorlarsak bu şey olabilir ama böyle bir şey yok tabii ki.
Ve bu Kur'an'a, ama bu işte Kur'an'ın açık hükümlerine ters.
Yani böyle bir şey anlaşılmaz hocam.
Fıkıhta olan ifade burada, fıkhın
Fıkhı da tamamen reddetmiyoruz değil mi bu arada?
Sayın Ersoy, açık kapı bırakmamak gerekmiyor mu peki?
tamamen reddetmiyoruz. Ama hiçbir şeyin tamamını
Yani IŞİD gibi bir örgütün...
Ama şimdi şöyle bir şey, yani bu neye benziyor
reddetmiyoruz.
Sayın Ersoy'u dinleyeyim.
biliyor musunuz?
Kur'an'da
Nişanlıyken el ele tutuşmayın gibi bir şey mesela. Bunun üzerinden Diyanet İşleri'ne işte medya, vay işte gazetelerde şey çıktı.
hayır.
Nasıl el ele tutuşmazsınız ya?
Şimdi bakın bizim Diyanet'in yaptığı faaliyetler işi de katılımı da engellemiştir, çok yararlı da olmuştur, şeydir.
Şimdi İslam'ın bir hükmü var.
Fakat bana göre zayıftır, yetersizdir. Teorik açıdan hele çok eksiktir.
Peki Kur'an dışındaki kaynaklarda sorun var dedi ya Caner Taslaman.
Verdiği
Siz buna fıkıh ve hadislerde özellikle buna katılıyor musunuz Sayın Ersoy?
Yani mutlaka şimdi tamamında zaten Sünni metodolojide de şöyle bir şey iddia eden bir alim var mıdır hocam? Yani Vahhabilikte hadis kültürünün tamamen ayet gibi kabul edildiği falan şeyleri dışında tutarak söylüyorum. Yani genel Sünni anlayış içerisinde bütün hadisler doğrudur, bütün kaynak eserler, bütün tarih kitaplarında yazan her şey, böyle bir şey zaten yok. Yani birçok problemli şey var. Bunun üzerindeki yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Sayın Başkan da, Başkan Yardımcıları da hadis üzerine çalışan isimler ve dolayısıyla burada sıkıntılar olduğunu elbette herkes kabul ediyor.
Hocam yeterince,
Kaynak eserlerde çok ciddi problemler olduğu da bir gerçek.
bakın ben mürtet öldürülmesi meselesini kaç program eleştirdim. Diyanet bu tip tavırlarda net tavır koyamadı. Mesela cariye meselesini Diyanet işte Yezidilerin öldürmesi yanlıştır deyip ufak bir iki cümleyle geçiştirildi. Oysa mesela Kur'an'da en ufacık bir şekilde kimsenin köleleştirilmesinin veya cariyeleştirmesinin önü açılmıyor. Var olan köle cariyelerle ilgili hükümler var. Ve onlar özellikle genelde birçok suçun cezası karşı bırakılacakları şekilde var.
Peki
Ama mesela Muhammed suresine giderseniz Muhammed...
Diyanet'in raporunda onu Muhammed Suresinde söyleyin ama bir ürkeklik bir şey mi görüyorsunuz? Çekiniyor mu Diyanet?
Evet, bence Diyanet çekiniyor. Neden çekiniyor?
Neden çekiniyor?
Çünkü neden çekiniyor? Türkiye'deki cemaat, mesela basit bir şey söyleyeyim. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız gitti. Bana göre çok güzel bir şekilde, ki en büyük sorunlardan biri mezhepçilik, gitti. Şiilerle beraber bir namaz kıldı. Türkiye'de gürültü kopardılar. Vay böyle rezalet olur mu falan diye. Mesela Diyanet İşleri Başkanımız yine dedi ki fiten hadisleri, ki IŞİD'in en çok istismar ettiği veya benzer örgütlerin hadislerden biridir. Evrenin sonuyla ilgili hadislerdir. Hani bu işte Mehdi çıkacak, şu o gelecek, bu gelecek. Zaten bu Dabık dergisinin adının olması, Konstantin dergisinin olması Dergilerin ismi bu fiten hadisleriyle alakalıdır. Fiten hadislerinin önemli bir kısmı uydurmadır dedi Diyanet İşleri Başkanı. Türkiye'deki cemaatlerin bir kısmı gürültü kopardı. Şimdi bu kaynaklar
Bu cemaatler de o zaman IŞİD gibi bu fiden hadislerinin doğru olduğuna inanıyor diyorsunuz.
tabii canım işte Diyanet İşleri internete,
Yani Diyanet İşleri Başkanı zannediyorum bugüne kadar Diyanet İşleri Başkanlığı da tarihinde ilk defa bu düzeyde bu eleştirileri yapabilen.
ama o Diyanet İşleri yapmıyor eleştiri, dikkat edin. Diyanet İşleri Başkanı yapıyor. Diyanet İşleri Fetva Kurulu'ndaki birçok şey de bence Diyanet İşleri Başkanı'nın görüşleriyle uymuyor. Yani ben onu kendisinden de biliyorum. Yani bazı örnekler de verebilirim.
Yani ben Mehmet Hoca'nın bu konudaki çabalarına biraz şahit de oldum. O yüzden hani şöyle de ifade edeyim. İslam dünyası içerisinde mesela bu bütün İslam coğrafyasının özellikle Orta Doğu'nun problemi. Baktığınız zaman birçok bu konuda toplantılar da yapıldı. Benzeri mutlaka eleştirilebilir. Mutlaka da eksikler olduğunu kabul ediyoruz. Her şeyin eksiği var zaten. Yani bunların hepsi beşeri şeyler. Ama benzeri hiçbir çaba başka hiçbir yerde çıkmadı. Böyle bir sorunumuz var.
Ben zaten
Yani ne Katar'dan çıktı, ne Mısır Ezher'den çıktı, ne Suudi Arabistan'dan çıktı. Yani kaynağı zaten de
hocam Suudi Arabistan zaten demin söyledin hocam, onlar diyor ki biz yapsak sorun değil. Onlar kim oluyor yapıyorlar. <laughs> Yani onlar zaten aynı kaynaklı.
ya bu işte mücadele eden, hani Türkiye ne yapıyor dedik ya.
Herkes İslam'ı kendisine göre yorumluyor ve
Türkiye ne yapıyor dedik ya, yani Türkiye kadar gerçekten bu işte hem ilmi, hem fıkhi, hem siyasi, hem askeri anlamda mücadele eden başka bölgede İslam ülkesi yok.
Hocam fıkhi ve ilmi şey zayıf. Yani benim kanaatim ilmi açıdan şeyler koymuş. Türkiye gerçekten daha bir barışçı İslam genelde kültürü vererek, bakın kültürü vererek ve Diyanet'in çabalarıyla, yerel imamların çabalarıyla buraya kayışların engellemekte önemli başarılar elde ettiği söylenebilir. Ama teorik olarak benim aradığım şey şu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
En azından benim yaptığım şey şu.
yerel imamlar derken Anadolu'da işte evet.
Kur'an, işte Kur'an burada.
Tabii tabii.
Bak IŞİD'in dediği burada. Bu Kur'an'a uymadığı için ben bunu reddediyorum şeklinde böyle bir teorik temelden gidemiyor. Niye? Çünkü Diyanet bunu yapmaya kalksa kendi tabanının bir kısmı mantığa karşı. Yani. Fakat benim buradaki düşüncem Kur'an'a zıt ve ters olanların elenmesi tipi bir metodolojiden ben hareket ediyorum.
Peki.
Mesela bu metodolojiden hareket edince ne diyorum? Kur'an'da dinde zorlama yoktur. Namaz kılmayan öldürülmesiyle ilgili uygulanan hüküm, içki içenin şu cezalar verilmesiyle ilgili kesin reddediyorum. Niye? Çünkü Kur'an'a ters. Kur'an'da dinde zorlama olmadığı ifade ediliyor. Bu tersti.
Tamam.
Veyahut da basit bir şey diyeyim. Kadınlarla ilgili meseleyi alalım.
Ona daha sonra geçelim. Özgürlükler konusundaki özellikle dini referansları nasıl kendine göre yorumluyor sorusuna bir yanıt verdiniz ama kadınlar başka başlıklar da var biliyorum.
Peki başka başlıklı bir kadın açalım.
Bir ara vereyim, aranın ardından o başlıkları açalım.
Yani
Sayın Abdullah Ağar'ın da Sayın Ahmet Yavuz'un da söyleyecekleri var. Hatta Sayın Ağar bir soru sormak istiyor biliyorum ama biz özellikle Rakka operasyonu YPG ile yapıldıktan sonra, PYD ile yapıldıktan sonra Oradaki o güçler, daha doğrusu IŞİD militanlarının bir bölümü işte dünyanın birçok yerine dağılacaklar yabancı savaşçılar ama Türkiye'ye de gelecekler. İşte o noktada hem askeri anlamda hem de sosyolojik ve dini anlamda nasıl mücadele etmek lazım? Nasıl tehditler oluşturabilir Türkiye'ye karşı? Bu sorunun yanıtlarını sizden almaya çalışacağız.
Bakın bence bu demin dediğim benim kendi mücadele metodum.
Çünkü orada binlerce militan var yani.
Böyle bir Kur'an merkezli metodu merkeze koyup hadis, fıkıh ve diğer kaynaklara daha eleştirel bir bakış geliştirmek. Çünkü diğer kaynaklar Peygamberimizin söylediği gibi bize gelmemiştir. Fıkıh kaynaklarından da siyasi otoritelerin veya tarihin birikiminin ciddi izleri vardır. Bu kaynakları mutlaka eleştirel masaya yatırmalıyız.
Peki.
Yatırmazsak IŞİD çıkar bu kaynaklardan. Çıkıyor da.
Yani IŞİD biter, başka bir örgüt çıkar diyorsunuz.
IŞİD'in, hayır şöyle diyeyim, IŞİD'in her yaptığının tarihsel bir referansı var.
Bu doğru yani. Bu böyle.
Peki, peki efendim.
Ama Kur'an'a aykırı yani.
Devam edeceğiz ama Kur'an dışı kaynaklarda,
Ben niye karşı çıkıyorum?
Ben katılıyorum.
fıkıhta, hadiste sorunlar var ama Kur'an'ı merkeze almak lazım dedi.
Bir de şunu dedim, hadisle ilgili seyircilerimiz yanılmasın diye bir şey söyleyeyim.
Bir ara vereyim mi? Evet.
Hadis peygamberin sözü demek değildir. Hadis şu demektir. Peygamberin olduğu veya peygamberden sonraki sahabenin olduğu iddia edilen söz. Bak, iddia edilen söz.
Peki.
Bu da o yüzden bizim bir kriterimiz olması lazım. Buradaki tarihsel olarak kriterde metinin, hadis metninin doğruluğu, onun geçerli olup olmadığını anlamada ciddi bir endişe kaynağı olmamış.
Evet. Peki. Bir ara verelim, ara verelim konuşacağız.
Daha çok. Peki neyse.
Bir ara söyleyecek çok söz var biliyorum. Herkesin söyleyecek çok sözü var. Bir ara, tekrar birlikteyiz. Devam ediyoruz. IŞİD'le mücadeleyi hem askeri hem de sosyolojik ve dini anlamda mücadeleyi sürdürüyoruz. Bir izleyicimiz diyor ki tamam Diyanet'in raporu var ama daha çok cemaatlere ne dediğine bakılıyor. Diyanet'in ne dediğine işte bakılamıyor maalesef. Ve herkes kendi cemaatine inanıyor. Zaten IŞİD de buradan besleniyor şeklinde bir yorumu şeyi var. Eleştirisi de var.
O doğru bir eleştiri değil, daha doğrusu kısmen doğru bir eleştiri.
Analizi var.
Türkiye'de benim tahminim bir cemaate bağlı olanların oranı Türkiye'de %10'un altındadır.
Çok kısa alayım ona bir yanım.
Altında %4-5 hocam.
Evet, olabilir. Yani makul bir seviye.
%4-5.
Türkiye'nin önemli bir bölümü Diyanet'in ne dediğine bakar. Ama şu açıdan haklı. Bir cemaate bağlı olan kişi genelde Diyanet'i çok fazla kendi cemaatinin ne dediğine öncelikle bakar. Diyaneti pek ikinci dereceden kale alır.
Peki.
Ama yani %5 ile 10 arası diyelim maksimumdur cemaatlerin sayısı. O yüzden yani bunu böyle genellemek yanlış olur.
Abdullah Bey buyurun. Buyurun. Buyurun.
Bir şey ekleyeceğim sadece. Bu DAEŞ'le ilgili şeyleri konuşurken dini referanslar üzerinden gittiğimizde, yani şunu da unutmamak lazım. Bu DAEŞ'in yaptığı zaten İslamofobiyi falan hortlatmasının da bu işin sebebi. DAEŞ sanki İslam'dır algısını yaratmasının da sebebi. Bir modernist bir şey bu, akım, terör.
Ya İslam ve terörü yan yana getirmek bir algı yaratmaktır diyorsunuz.
Bunu yapmak İslam medeniyetiyle ve geleneğiyle İslam diniyle bağları koparmak için de iyi bir projeksiyondur DAEŞ. Yani bütün bu medeniyeti de ve İslam'a dair olan bütün bu geleneği de bambaşka bir sürecin içine çeken böyle nevzuhur bir proje. Bunu da söylemek lazım yani.
Tabii.
Peki, buyurun Sayın Ağar.
Bir de yani şöyle bir şeyler var, pardon da, gökten bomba atıp da kendileri DAEŞ'in yaptığı katliamlardan kat kat fazla insanları öldürenlerin bombalarına sempatiyle bakanlar, onlar devlettir her şey yapar diye bakanlar, DAEŞ'in yaptığı vahşilikleri çok büyük puntolarla ekrana getiriyorlar. Ha bizim buradaki amacımız ikisinin birden kınanması.
Peki.
İkisini birden kınamazsanız işte hep Müslümanlar katliam yapıyor, hep Müslümanlar adam öldürüyor şeklinde bir algı yayılıyor.
Peki. Teşekkürler.
Evet.